Selamlar herkese. Uzun bir süre video gelmedi. Bunun sebebi aslında çok güzel bir şey. Bunun için size teşekkür etmem lazım. Kanalım normalde eski bir kanal ve uzun zamandır video atmıyordum. Sonrasında bundan birkaç ay önce Cyberpunk videoları atmaya başladım. Ve bununla birlikte kanala ciddi sayıda abone geldi. Bu yüzden YouTube kanalı incelemek istemiş. Birden çok yüklü miktarda abone geldiği için, hani kanala göre yüklü miktarda değil. Birkaç videoyla 500 aboneden fazla abone gelmiş oldu kanala. Dolayısıyla bunun için YouTube kanalda bir bot check yapmak istemiş. İşte kanalda ne kadar bot var, bot var mı daha doğrusu, videoların izlenmesi ne kadar organik vesaire. Bunlar incelenene dek bir video yükleyemedim. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Tabii inceleme sonuç olarak temiz çıktı. Temiz çıkacaktı zaten. Gayet mutluyum bunun böyle olmasından dolayı. Bunun için size çok teşekkür etmek istedim. Bununla birlikte yeni videomuzun konusuna geçelim isterseniz. Genel olarak birçok kişi yorumlarda sormuştu. En çok kullandığın modlar, yeni güncelleme ile birlikte kullandığın modlar hangileri diye. Onu göstermek için bir video çekmek istedim. Göstereceğim ilk videoda, göstereceğim ilk modda Prime Rain adlı bir mod ama şu an oyun içerisinde yağmur yağmıyor. Ama Prime Rain modu, hatta ekranda koyacağım. Oyunda yağan yağmurun gerçekçiliğini arttıran, daha gerçekçi kılan bir mod. Yağmurun yansımaları, sıçrayışı vesaire daha gerçekçi oluyor bu mod sayesinde. Bu modu kullanıyorum. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ekran kartınızı ekstra zorlamayan bir mod. Pek fazla zorlamadığı gibi oyununuzu daha da güzelleştiriyor. Bu yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka kullanın. Kullandığım modlardan bir diğeri de Night City Alive modu. Bu mod sayesinde şehirde çok daha fazla aksiyon oluyor. Mesela siz buradasınız şu an, haritanın öbür tarafında dahi şu an bir aksiyon yaşanıyor. Daha fazla çete kendi arasında kapışıyor, polislerle kapışıyorlar, size saldırabilecek çeteler daha fazla oluyor ve işin sonunda senin lootlayabileceğin, indirebileceğin, etkisiz hale getirebileceğin kişi sayısı artıyor. Bunun sana yararı var tabii. Dolayısıyla daha yüksek bir aksiyon, daha yüksek bir tansiyon isteyenler için kesinlikle ve kesinlikle edinilmesi gereken bir mod. Çeteler kendi içerisinde savaşıyor. Sokaktaki herhangi bir insan herhangi bir savaşın tarafında yer alabiliyor. Bu modu mutlaka indirin. Şimdi kullandığım ve bir kısmını da sevdiğim diyeyim araba modları var. Bu araba modlarını göstereyim size.
Geçelim şuraya, sipariş edelim arabalarımızı, gelsinler. Şimdi en başta M3 var. E46 kasa bir M3. Güzel bir araba. Yavaş hızlanıyor. Kontrolü falan biraz kötü ama arabayı benzetebildikleri için ben sevdim. O yüzden kullanıyorum. Bakın dediğim gibi hızlanması yavaş arabanın. Yani baksana gitmiyor. Belki yanlama açısından falan fena değildir. Onu bir deneyelim. Şurada bir yanlayalım. Olmadı. Bu sırada Visual Car Damage modunu da göstermiş olayım. Ne kadar çarparsanız çarpın, hatta çarpalım. Hiçbir şekilde arabaya görsel bir zarar gelmiyor bu mod sayesinde. İstediğiniz buysa bu modu da öneririm tabii ki. Şimdi bu arabayı bırakalım yavaştan, bir sonraki arabamıza geçelim. Bu sırada silahı bu şekilde çekmemi sağlayan mod Always First Equip modu. Bakın katanayı da bu şekilde çekebildim. Normal şartlarda katanayı bakın şu şekilde çekiyorsunuz. Ama benim bu kullandığım mod sayesinde hem silahları bu şekilde çekiyorsunuz, hem de katanaları bekle, hem de katanaları bu şekilde çekiyorsunuz. Bu da hoş bir mod. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Görüntü açısından falan iyi bir zevk veriyor. Hatta oyuna dair en ciddi zevki katan modlardan biri. Ufak bir aksiyon gerekli tabi. Tamam, polislerden kurtulacağız. Sandevistan'ı aktif ettik. Çok uzun sürmüyor zaten Sandevistan'la polisten kaçabilmek. Hatta şu an kaçtık bile. Şimdi Most Wanted'daki, Need for Speed Most Wanted'daki M3 GTR var. Efsanevi bir araba. Herkesin hayalini kurmuş olduğu, gerçekte istediği bir araba zaten bu. Çok güzel, çok tatlı bir nostalji veriyor insana. Ve sesini, işte arabanın tuningine kadar her şeyini yapmışlar. Güzel bir araba olmuş. Tabii ben bu arabayı da çarptım. Oluyor öyle şeyler. Hayat bu. Ama bu arabayı kullanmak az önceki arabayla kıyasla bayağı bir daha iyi. Bayağı bir daha zevkli bir şey. Evet, bunu da çarpıyoruz. Bu sefer kasıtlı çarpıyorum. Zaten kasıtlı olmasa da sağa sola mutlaka çarptığım için bunu da çarpayım dedim. Tamam, sırada Lamborghini Aventador var. Çok karizmatik bir araba yine. Bak gelişe bak şu arabadaki. Güzel bir araba olmuş. Oyundaki en hızlı arabalardan biri haline getirmişler. İnsanları nasıl korkutuyoruz. Bak şu arabadaki hızlanışa bak. Cyberpunk evreninde sürmen gereken arabalardan bir tanesi diyebilirim bu araba için. İyi, başarılı, hızlı, karizmatik, keskin hatlı bir araba derken ne oldu?
Okey. Bir şey olmamış meğer. Evet, bu arabayı da çarpalım tabii ki. Evet, bu sefer de bilerek çarpmış olayım. Tabii bu modlar bazı modlarla çok entegre çalışamayabiliyor. O yüzden ışığı yanmayabilir, işte ışığı patlak olabilir falan. Şimdi sırada Koenigsegg Gemera var. Benim çok sevdiğim arabalardan bir tanesi. Mükemmel bir aile arabası. Şundaki güzelliğe bak. Bu arabayı görsel olarak da gayet güzel yapmışlar. Aşırı özenmişler diyemem. Çünkü bu araba çok daha güzel yapılabilirdi. Ama yine de oyuna gayet güzel entegre edilmiş, karizmatik, seksi görünen bir araç. Sürüşü de güzel. Bir Koenigsegg'e göre sessiz geliyor bana. İçeriden dinleyelim desem içerisi de sessiz. Yok yani. Araba çok güzel, kullanışı da çok güzel ama işte ses kısmı benim içime sinmedi. Ufak bir kaza yapmasak olmazdı zaten. Arabada çizik yok ama gördüğünüz gibi gayet iyi durumdayız. Bu arabadan da atlayalım. Sırada ne var? Sırada bir başka Koenigsegg mi var? Evet, Koenigsegg Regera var. Regera. Bu da çok iyi bir Koenigsegg. Normal şartlarda bayağı. Şuna baksana ya. Ben bunu bir arkadaşıma attım. Ve arkadaşım bu arabaya sinek gibi dedi. Çok sinirlenmiştim. Aslında çok sinirlenmedim de neyse. Ama bu arabaya yapılan bir haksızlık bu. Bakın arabanın her detayı işlenmiş. Hani eski Most Wanted yamaları gibi değil. Teknoloji gelişti. Artık iç göstergeleri falan da çalışıyor güzelce. Bu arabayı kullanmak da gayet keyifli. Ben ama bunu da çarparım şimdi. Evet. Ama araba sapasağlam gördüğünüz gibi.
All available units. Disturbance reported in city center.
Polis takıldı tabii peşimize, şaşırmadım.
521, roger that. We're en route.
Evet. Bunu bilerek yaptım. Birin herifi ezdiğimi zannettim yani. Neyse. Polis peşimizi bırakır. O sırada biz az önceki yere geldik. Ups.
M8, BMW M8 Competition. Oyundaki en karizmatik arabalardan bir tanesi. Çok bir şey beklemiyorsun bu arabadan ve beklemediğin halde sana güzel bir şeyler veriyor. Güzel bir araba. Kullanışı falan güzel. Sesini falan da fark ettiyseniz güzel yapmışlar.
Code 0. I repeat, code 0 in this area. All units resume normal duties.
Yanlaması falan da fena değil. Karizmatik bir araba zaten. Biraz daha detay eklenebilirdi sadece. Bu araba modlarını nasıl yapacağınızı zaten bu arada biliyorsunuz. Bununla alakalı videolarda çektim. Tutorial'lar var kanalda. Bakalım başka ne arabamız var. Başka da bir şey yok. Evet. Araba modlarımızın sonuna geldik. Şimdi sıradaki modumuza bakıyorum. Sıradaki modumuz Immersive Rippers. Bu Ripper Doktor, yani kasap doktorların daha gerçekçi şekilde hareket etmesine, daha sizi muayene ediyormuş gibi hissettirmesine yarayan bir mod. Gidelim mesela bir tane Ripper Doc'a. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Daha gerçekçi, daha dinamik bir hava katıyor diyeyim yani. Geldik. Gidelim içeriye. Bak şimdi. Normalde bu seçenek yok. Buna bastığında geçiyorsun.
Need some ripper work done.
Masaya oturuyorsun.
Sure thing. What you after?
Koltuğa oturuyorsun yani. Ondan sonra normal şartlarda gelen ilk menü geliyor.
Been in the biz long?
Sonra istediğin gibi konuşabiliyorsun vesaire vesaire.
Props to.
Bundan sonrası tamamen aynı zaten. Sıradaki modumuz Browser Extension diye bir mod. Bir eklenti adı üzerinde. Bilgisayarlara, oyunda erişiminiz olan bilgisayarlara bir browser yüklüyor, bir tarayıcı yüklüyor. Bu geldiğim evdekinde, evet tam burada işe yarar. Bir tane mod olarak göstereceğim bir ev var. Oradaki bilgisayarları tam kapasite olarak kullanamıyorsunuz. Çünkü birçok modla entegre olabilmiş durumda değil.
Burası da tatlı bir ev de bu arada. Neyse, kısaca bunu göstereyim. Browser'ınıza eklemeler yapıyor bu mod ve genel olarak browser'a eklemeler yapmadığı bir senaryoda dahi işinize yarıyor. Çünkü browser konusunda modlarla uyumlu hale getiriyor oyunu. Sıradaki modumuz Cyberware X modu. Cyberware X modu ne diye soracaksınız. Cyberware X modu daha önce videosunu çektiğim modlardan bir tanesi zaten. Envanterinizde siber donanım kapasitenizle alakalı, siber donanım kullanımınızla alakalı bir mod. Bu karşımda gördüğünüz ekranı iki tane mod sayesinde elde ettim ben. Birisi Reaper Deck, diğeri de Cyberware X. Bu modların, bu slotların fazla olmasının sebebi Cyberware X modu. Reaper Deck moduyla da buradan herhangi bir Reaper Doc'a, kasap doktora gitmeden buradan elimden çıkarabiliyorum ya da elime takabiliyorum bunları. Üzerime takabiliyorum. Kafama, elime, gözüme, artık nereme takarsam. Bu iki mod sayesinde gerçekten yürüyen bir makine haline geliyorum, öyle söyleyebilirim. O yüzden eğer oyunda böyle bir güçlendirme yapmayı düşünüyorsanız bu iki modu kurun. Başka hiçbir şey kurmasanız bile durdurulamaz bir güç haline gelmiş olacaksınız. Sıradaki modumuz Quick Hack Hotkeys. Bu mod ne işe yarıyor? Herhangi bir çatışma anında ya da herhangi bir boş anınızda hack yapmak istediğinizde fareyi kaydırarak hack'i seçmenize gerek kalmayacak. Onun yerine her hack için atanmış bir sayı tuş olacak. O tuşa basarak hack'i karşı tarafa yüklemiş olacaksınız. Bu da hem ezbere iş yapmanızı kolaylaştırıyor, hem işinizi kolaylaştırıyor, oyunu da daha zevkli hale getiriyor. Mesela gidelim bir tane deneyelim mesela. Bunu ümidim yoktu zaten hackleyebileceğimizden. Şimdi burada fareyle seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi farenin tekerleğiyle. Ama bunun yerine sadece 3'e bassam. Değil mi yani? Tabla tarıyorum. Ondan sonra direkt olarak 3'e basıyorum mesela. Daha hızlı bir senaryo. Ve bastım. Direkt hack yüklendi. Oyunu çok daha hızlı, daha dinamik hale getiren modlardan bir tanesi. Bunu yapmanızın da zararı yok. Diğerlerini de yapıyorsanız zaten bunu da yapın gönül rahatlığıyla.
Sıradaki modumuz Night City Interactions modu. Bu mod ne işe yarıyor? Şehrin bölge bölge bu arada bu modu yükleyebiliyorsunuz. Farklı yerlerinde şehrin farklı mekanlar, farklı kişiler, farklı durumlarla etkileşime geçmenizi sağlıyor. İçki içebileceğiniz farklı mekanlar ortaya çıkıyor. Ya da Edgerunners animesindeki mekanlara gidebiliyorsunuz. Farklı insanlarla tanışabiliyorsunuz. Yoldaki insanlarla, bazılarıyla diyeyim hadi, konuşabiliyorsunuz falan. Bu açıdan oyunu yine daha dinamik, daha oynanır, daha ilgi çekici bir hale getiriyor bu mod. Bu modu da kesinlikle öneririm. Zaten hile gibi bir şey değil. Bir sonraki modumuza geçiyoruz. Evet, bir sonraki modumuz V'nin apartmanı modu. Bu apartman nasıl bir apartman, ne özelliği var, neden mod olarak eklenmiş? Edgerunners animesini izlediyseniz Edgerunners animesindeki V'nin apartmanına gidiyoruz. Zengin olduktan sonra satın aldığı böyle malikane gibi bir penthouse'u vardı ya. Dizide birçok kere görüyoruz zaten. Oraya gidiyoruz. Oyuna bunu eklemişler. Gayet başarılı olmuş bu arada. Sadece içindeki bilgisayarlar tam modlarla optimize çalışmıyor. Onun dışında herhangi bir problemi yok modun. İşte bu asansörde ufak bir animasyon devreye gidiyor modun tam optimize çalışması için diyeyim artık. Bakın girişten itibaren güzelce detaylandırmışlar. Ek şeyler de koymuşlar zaten. Böyle birden fazla en azından erişim noktası var. Dışarısı, bahçesi vesaire güzel. Burada silahlar falan var. Bilgisayara buradan erişebiliyorsunuz ama işte buradaki bilgisayara pek bel bağlamamanızı tavsiye ederim. Burada bu şekilde Night City'nin güzelliğine hayran olabileceğiniz bir ortam yaratmışlar. Kalkalım biraz bahçesinde yürüyelim bakalım. Ev gerçekten güzel bu arada. Oyundaki en güzel ev. Abartısız bir şekilde söylüyorum. Ağaçlar ya gerçekten başarılı, hakkını vermiş herifler yani. O helikopter pisti, helikopter değil de işte artık Cyberpunk'taki o uçan araçlar için bir pist. Ağaçlar, havuz hepsi dört dörtlük yapılmış. Hatta böyle bir havuza mı girsek diyecektim de girmeyelim.
Bu arada aşağıya atlayabiliyor muyuz falan diye düşünebilirsiniz. Evet, aşağıya atlayabiliyoruz. Yani oyundan bağımsız bir görsellik sunmamışlar. Bildiğiniz sizi oraya sizin için bir evi kurmuşlar. Üst katına bakalım. Klasik burada televizyon sahneleri var. Burada isterseniz Brain Dance dinleyebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Bu müzikten de telif yemeyiz herhalde ama bir bakalım. Burada en iyisi ben buraları kısayım. Burası böyle güzel bir ortam yani. Gidelim bir sonraki modumuza geçelim. Bir sonraki modumuz da Alternative Mid-Air Movement. Nedir şimdi bu Alternative Mid-Air Movement? Adı üzerinde mid-air, yani havada tam yaptığın hareketin ortasında hareketle alakalı fikrini değiştiriyorsun ve durmak istiyorsun. Mesela bir yere zıpladın, baktın fazla zıpladın ve düşeceksin, durabiliyorsun. Bak şimdi mesela atladım, havada durabiliyorum. W'ye basarak zıpladım, S'ye basarak durabiliyorum. Ya da havada zıplamamın yönünü değiştirebiliyorum. Duvardan sekip farklı bir yere zıplayabiliyorum mesela. Bu açıdan bu mod güzel bir mod. Yine dediğim gibi düşmekten vesaire, fazla zıplayarak düşmekten falan kurtarıyor. Bu modla ilgili tabii çok fazla konuşmanın pek bir gereği yok. Ne çirkin bir çocuk ya. Neyse, bu kadar bu mod. Sıradaki modumuz, sıradaki eklentimiz diyeyim. Mod Setting diye bir mod. Mod ayarlarını ekleyen, belli modları en azından bir kısmını, çok az bir kısmını kontrol etmenizi sağlayan, ihtiyacınız olursa diye indirebileceğiniz, şart olmayan bir mod. Bir eklenti. Bakın, bakalım hatta ne işe yarıyormuş. ESC'deki Settings menüsüne, yani ana menüye Mod Settings diye bir seçenek ekliyor. Bu aslında. Buradan onları aktive edebilirsiniz. Ben etmedim çünkü hiç ihtiyacım olmadı. O yüzden etmedim. Siz ihtiyacınız olursa edebilirsiniz. Olabilir yani. Her ihtimale karşı. Bir sonraki modumuza bakalım. Bir sonraki modumuz Virtual Car Dealer. Virtual Car Dealer ne işe yarıyor? Şimdi bir mod yüklediniz, araba modu yüklediniz ya. Bu araba modunu oyuna entegre ettiğinizde nereden satın alacağınız belli değil. O El Capitan'dan alamıyorsunuz BMW'yi.
BMW'yi oradan alamadığınız için size farklı bir pencere gerekiyor bunu alabilmek için. Bu pencereyi de bu mod sağlıyor. Virtual Car Dealership ya da direkt Virtual Car Dealer. Bilgisayardan, internet erişimi olan herhangi bir cihazdan bağlanıyorsunuz. Zaten otomatikmen o menüye sağ yukarıda bir sekme olarak ekliyor kendini. Oradan tıklıyorsunuz ve seçiyorsunuz. İstediğiniz arabayı alabiliyorsunuz. İstediğiniz araba dediğim, eklediğiniz arabalar içerisinden istediğiniz arabayı alabiliyorsunuz. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi ben bunları zaten satın aldım hepsini. Sat seçeneği var. Satsam mı arabaları? Bazılarını hiç kullanmıyorum mesela. Sat desem. Oha, ölü fiyatına istiyor bu da ha. 250 bin dolar verdiğim arabaya 20 bin dolar vermiş. Bak 60 bin dolar diyor falan, yok. Satmayacağım. Böyle iş mi olur ya? Berbat. Neyse. Bu modda bu kadardı. Zaten araba modunda gösterdim bunu da. O yüzden araba modları için kesinlikle indirmeniz gerekiyor ki indirin de ben tavsiye ediyorum. Bir sonraki modumuza geçelim. Bir sonraki modumuz Silent Silencers and Throwing Knives. Bu ne işe yarıyor? Kullandığınız susturucuların gerçekten sessiz olmasını, dikkat çekmemesini, attığınız, fırlattığınız bıçakların da sessiz bir şekilde rakibi öldürmesini, çevreye bir tepki yaratacak ses vermemesini, bir reaksiyon vermemelerini sağlamasını sağlıyor diyeyim. Yani sessiz bir suikastçı oluyorsunuz yine Netrunner mantığı ya da işte Hitman mantığıyla. Bunu da anlattığımıza göre sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki modumuz Arasaka CyberArms. Ben bu modu göstermiştim daha önce zaten. Nasıl yapılacağını da gösterdim. Bununla alakalı detaylı bir şekilde görmek isteyen varsa o videoyu izleyebilir. Bunun yerine geçen videolardan bir tanesine bir arkadaş yorum atmıştı. Bu Mantis Blades finisher'ları mı değişti, finisher yapmıyor mu diye, onu bir deneyeceğim. Direkt ölmese var, ondan korkuyorum. Tek vuracağım. Ama finisher şeyi çıkmadı. Ben de mecbur öldürdüm. Bu yüzden mi finisher yapamıyoruz acaba? Tekte öldükleri için mi finisher sayılmıyor? Finisher bekliyorum bana. Bakalım bundan ümidim. Aha. Yok, olmadı abi. Bu da olmadı. Nasıl yapabiliriz ki? İlla mafya mı bulalım? Kötü adam mı bulalım?
Şimdi bulduk. Abi, hadi finisher de ya. Hiçbirinde de finisher demiyor bu arada. Klavyenin sesi gelmiyordur umarım. Aferin. Oldu. Ama tek bir tane vuruyor işte. Demek ki finisher değişmiş. O arkadaşın söylediği gibi olmuş muhtemelen. Bakalım. Evet, bir tane vuruyor. Modlarla mı alakalı bir şey bilmiyorum ama. Evet, bir tane vuruyor, vurmuyor yani. Evet, nihayet buraya geldik. Denedim. Baktım olmadı. Demek ki finisher'lar değişmiş. Sıradaki modumuza geçiyoruz. Edgerunners Bazaar modu. Edgerunners Bazaar modu ile alakalı bir video var zaten. Detaylı incelemek isteyen o videoyu da izleyebilir. Edgerunners Bazaar bildiğiniz Cyberpunk'ta edinebileceğiniz her türlü itemin bulunduğu bir sanal tezgah diyebilirim. Direkt ücretsiz olarak her şeyi envanterinize ekliyorsunuz. Araba olsun, legendary silahlar olsun, ikonik silahlar olsun. Her şey ama her şey var. Kıyafetlere kadar her şey var. Arabalar var, ikonik kıyafetler vesaire. Ne isterseniz var. Her neyse, bu modu da gösterdiğimize göre artık şu an aktif olarak kullandığım ekstra bir mod yok. Kullanmamı istediğiniz, test etmemi istediğiniz modlar olursa tabii söyleyebilirsiniz bana. Şimdi bana sorular sorulmuştu. Onlara bir bakalım, cevap veremediğim sorular varsa ya da ekstra cevap vermem gereken varsa diye. Şu öteki arkadaşın sorduğu şeyi bir tekrar deneyeyim ben en iyisi. Ama bu sefer katana ile deneyeyim. Belki bir ihtimal katana da değişmemiştir. Yani modlarla alakalı olduğunu sanmıyorum ama bir ihtimal de var tabii öyle. Şimdi bir bakalım. Katana ile öldürülemeyecek birini bulabilir miyiz tek vuruşta? Çoğu da tek vuruşta ölüyor. Evet, bu da öldü. Aha. Evet, bir tane vuruyormuş gerçekten. Allah Allah. Tam bu zaten direkt öldü. Yapacak bir şey yok o zaman buna ya. Demek ki ya modlarla alakalı ya artık bu şekilde tek atıyor. Bu şekilde finisher yapıyor diyelim.
Her neyse, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şayet beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar şimdilik bay bay.